Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ronaldo bütün PES serilerinde frikik golü atacağız Ronaldo ile birlikte. Hemen başlatıyorum arkadaşlar oyunu.
Tezgah lan bu.
Evet. Şu an PES 3'teyiz.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Ronaldo'nun ilk kez PES'te olduğu oyun bu ve golü atıyoruz. Daha 18'miş. Görüyorsunuz Ronaldo daha Beledistanlı. Yani zor attık arkadaşlar bu golü de. Hadi bakalım, şöyle yaptım. Vurdum hafif. Gol be.
Ya FIV HS.
Bu golün hatırına bir like atabilir misiniz?
Şimdi bu işin olma olasılığı yani %18'ini alsak.
Bir dakika, şuradan geçeyim şunu. Bir dakika. Evet. Çok güzel bir gol attık.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Evet. Biraz sesini alsalım arkadaşlar. Bıraktım bakalım. Müthiş bir gol attım arkadaşlar. Bu golün hatırına yorumlarda dünyanın en iyi oyuncusu, futbolcusu kim yazar mısınız? Gerçekten çok merak ediyorum sizin fikirlerinizi.
Sen seçildin Recep.
Kesinlikle yorum kasma gibi bir amacım yok. O kadar oyun oynuyoruz arkadaşlar. Müthiş bir gol attı. Ha, pardon arkadaşlar, özetmiş bu. Hemen bakalım. FIFA, pardon PES. PES 8. 31 metre. Zor. Bastım. Müthiş bir gol attım arkadaşlar. Newcastle United karşısında. İlk başta Beşiktaş zannettim de.
Tam bir hayvansın.
Goals today 1 diyor arkadaşlar. Herhalde o biz değiliz. Başka biri attı golü. Pardon arkadaşlar, Ronaldo atmamış. Cristiano Ronaldo. İlk başta Beşiktaş zannettim arkadaşlar. Bunu demiş miydim? Evet, teşekkürler. Ayarladık. Vuruşu yaptım. Hadi. Müthiş bir gol arkadaşlar. Müthiş. Acayip bir gol attım. Evet, Ronaldo beni yani arasa şu an açmam yani. O kadar güzel bir gol attım. Arkadaşlar bu arada Ronaldo son dakika golü atıyor. Bütün FIFA'larda çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Vay bine vay.
Orada çıktı diye demiyorum. Gerçi onu da çekeceğim.
Tezgah lan bu.
Arkadaşlar gerçekten arıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle şey yapayım biraz da. Ronaldo arıyor. Ballon d'Or'u aldığı gibi aramış arkadaşlar. Açsam mı? Neyse, videodan sonra ararım arkadaşlar. Onu şimdi beni meşgul etmesin, videodayım.
Sefiller, hakikaten sefiller.
PES 11'deyiz. Şöyle ayarladım arkadaşlar. Real Madrid'e geldik bu arada. Vurdum. Gol. Müthiş bir gol attık arkadaşlar. Bu gole gözlüğümü çıkartırım. Şu gözlüğü takarım. Biraz gözüm ağrıdı. Biraz da şundan gol atayım arkadaşlar. Her türlü sokuyor zaten.
Bunu kedime attıracağım arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Kediyi aldık yanımıza. Kediyi şu an...
Neden beni, neden beni seçtin, neden ben? Sen tam bir hayvan.
Evet, X şut tuşuna bastıracağız kediyi. Şöyle. Hadi bakalım. Şu biraz ayarladım ben arkadaşlar onu. Şuradan bas bakayım. Kaçıyor mu? İyi kaç hadi. Golü izle de öyle git. Evet arkadaşlar, golü attı. Müthiş bir gol oldu. Hala kuyruğu burada arkadaşlar, gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, bütün eşyaları yalamaya başladı arkadaşlar gol attıktan sonra. Sevinç gösterisi yapıyor şu an.
Bu saatte olmaz.
Yarına keseceğiz arkadaşlar. Videosunun gelmesini istiyorsanız. PES 13'ün profesyonel ben olduğum için arkadaşlar. Kolu da elimden bıraktım. Telepati yoluyla gol atacağım arkadaşlar. Vurdum Ronaldo'yla ve gol olmuş arkadaşlar. Müthiş bir gol. Seviniyor. Diyor ki ben buradayım diyor. Todesco yine gol attı arkadaşlar. Anlamadım. Duruşu bile değişmedi yani kaç yıldır. Duruşunu hiç bozmadı. Bu gol kolay olacağı benziyor arkadaşlar. Baraj orada değil. Hadi bakalım. Vurdum. Ve arkadaşlar sevinmeye başladılar bunlar. He. Arkadaşlar Todesco yine gol atmış arkadaşlar. Ben anlamadım artık ya. Acaba bütün asistleri Todesco mu yapıyor arkadaşlar? Pres diyor arkadaşlar. Basıyorum ekrana. Bir dakika. İlla ki ben bir daha atacağım dedi. Çok sevmiş gol atmayı. Aldık elimize. Şöyle bastık kare tuşuna. Hadi bakalım. Hadi gol. Gol. Gol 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 gol. Müthiş bir gol attı kedi. Evet, sizi de sevinmek istedi şu an. Evet, sizi yalayacak birazdan. Ve iki gol kediden geldi. Ronaldo'dan daha iyi oynuyor.
Ne alaka şimdi?
Evet, Cristiano Ronaldo olarak. Arkadaşlar yine reklam girdi oyuna, anlamadım ki ya. Virüs falan kaptım herhalde arkadaşlar ya. Bu son zamanlarda çok tenet bası herhalde virüs kapmak. APK torrentırıcılığı nedir? APK tabi biliriz biz. Çok
Tren raylarından ikiye bastın mı sola mı hoplamadı? Beşe bastın mı sağa mı hoplamadı?
bilir. Zor ama. Hadi bakalım. Vurduk. Ve gol be. İşte bu. Hemen şuradan sevincimizi yapalım arkadaşlar. Biz basmayınca sevinmiyor. Ve Cristiano Ronaldo olarak ikinci golümüzü attık. Todesco gol de ikinci golünü atmış arkadaşlar ya.
Seninle göz göze gelmekte var mı?
Bu arada Ronaldo bütün frikiklerini FIFA'da atmasını istiyorsanız da bir daha like atabilirsiniz. Yani iki kere atınca bir şey fark etmiyor ama iki kere atınca yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar Ronaldo.
Şu lafı söyle, yakışıklı mı değilsin?
Onu da çekebiliriz arkadaşlar. Eğer bu gol atırsam Ronaldo numarasını göstereceğim arkadaşlar. Hiç affetmem yani. Ama çok zor arkadaşlar. Atamayacağım bu ihtimalle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ve gol. Müthiş bir gol attım arkadaşlar. Ronaldo'nun numarasını gösterme vakti gelmişti zaten. Kendisi çok zırlıyordu. Abi benim numaramı gösterme ne olur falan diyordu ama ben artık dayanamıyorum ve size Cristiano Ronaldo'nun gerçek yüzünü gösteriyorum arkadaşlar. Gerçek yüzü. Cristiano Ronaldo numarası. Evet arkadaşlar, telefon numarası 0 bu arada.
Tezgah
Arkadaşlar bakalım daha gol atacağız mı? Başka oyun var mı? Hemen bakayım arkadaşlar. Hemen bakıyorum başka oyun var mı diye, bir dakika. Abone ol falan yazıyor oyunda. Alın, nereye abone olacağız bakayım. Evet arkadaşlar, başka oyun oynamayacakmışız. Çünkü oyun yükleme etmişim. 25.000 like gelmesini unutmayın yani. Gelmesini unutmayın, gerçekten çok önemli bir. Yani unutunca çünkü.